İşte Hazreti Hasan hikayesini anlatıyoruz. Bir rivayet Hazreti Hüseyin değil mi? Ehli Beyt, Muhammed Mustafa torunu sallallahu aleyhi ve sellem. Ya. Ne diyor? Adam geliyor yolda ona sövüyor, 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 sövüyor. Müsaade etse boğacaklar adamı. Adama ne diyor biliyor musun? Eğer diyor ben senin dediklerin gibiysem Allah beni affetsin. Yok eğer değilsem Allah seni affetsin. Bu kadar olur edebiyat ya. Bu kadar olur güzellik ya. Bu kadar olur medeniyet ya. Var mı böyle bir medeniyet ya? Medeniyetten bahseden canavarlar da var mı? Hazreti Hüseyin Efendimiz ne yapıyor? Efendim, ağır misafirleri var. Devlet ricalinden, eşraftan, efendim reislerden, liderlerden, sofrada. Bir de kölesi çorbayı getirirken döktü üstüne bütün. Tam da önemli meclis, ortalık bulaştı. İnsanın biraz siniri bozulur böyle şeylere. Yani bozulmaz diyemeyiz. Şimdi o köle de ayet bildiği için o zamanın köleleri şimdilerin müftülerini okutur. Köle şimdi hemen diyor vel kâzımînel gayza. Mevla buyuruyor ki cennet hazır bekliyor. Kimi diyor? Takva sahiplerini. Kimdir onlar? Uiddet lil muttakîne ellezîne yunfikûne fis-serrâi ve'd-darrâi vel kâzımînel gayz. Darlıkta da bollukta da verenler, esas noktasını okuyor tabii o. Öfkelerine hakim olanlar, sinirlendikleri zaman yutanlar diyor. Tabii ayet okuyor, mana vermiyor yani. Arife tarif, Çemberlitaş'ta marif yani. Ne lüzumu var ki? O Hazreti Hasan orada. O Hazreti Hasan da bir sinirlenmiş biraz ama kezamtü diyor. Yuttum diyor. Karıştırma şimdi. Vel afîne anin nas diyor. Köle devam ediyor. Diyor ki yuttumdan olmaz diyor. İçinde kalır diyor sonra. Affedenler, silenler diyor. Afevtü tamam dedi, kapat, sildik, bir şey yok ya. Olmaz diyor. Vallahu yuhibbul muhsinin diyor ayetin sonunda. Allah bir de iyilik edenleri sever diyor. Ne yapayım sana dedi, çorbayı üstüme döktün diye. Hadi seni azat ettim falan cariyeyle de nikah ettim dedi ya. İşte adam keşke bilseydi daha dengeli dökerdi yani. Daha önce işi bitirir. İşte adam, işte İslam, işte ahlak, işte muamelat, işte kibarlık, işte nezaket, işte zarafet, işte medeniyet.